Selamun aleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz YouTube kanalıma. Bugün kaynanam bizde misafir. Ee, görümcem tatile gitti üç günlüğüne. Biz de kaynanamı getirdik. Üç gün bizde kalacak. Ona biz bugün saç tava yapacağız. Akşam güzel bir yemeği yapacağız. Hep beraber yiyip içeceğiz. Bir şey söylüyor mu takipçilerimize?
Ne söyleyeyim?
Söyle bir aklına ne gel.
Yiyecek, içecek, oturacak başka.
He, çay içeceğiz.
Ee, e, çay içecek.
Bu burada biraz sıkılı. Bizim burası biraz sakin olduğu için arkadaşlar.
Orada, orada da insan yok da ora ne bileyim ben.
He, ne de olsa orada gözünü açtığı için orası bunun kendi evi gibi orayı görüyor.
E, orayı işte
Bizim burası sakin olduğu için burada biraz üç gün sıkılacak da idare edeceğiz yani.
olsun canım. Ben idare ederim, ben aramam.
Saç tavalığımızı gösterelim. Ee, biberimizi doğradım. üç dört diş sarımsak doğradım. üç üç dört baş soğan doğradım.
Niye yanıyor gitmeniz?
Domates doğradım beş tane. Büyük domateslerden. Etimiz de burada poşetin içinde, çıkartmadım daha. Doğranmış hazır. Bu da salçamız. Biber salçası kaynanam verdi. Biber salçasını. Bu da tuzumuz, bu da sacımız. Saç tavamız. Yıkadım zaten sacımızı. Şimdi ateşimizi yakacağız. Üstüne atacağız. Ocağımızı yaktık. Etimizi tavaya koyduk.
Şunları kıracağım.
Pişirmeye başladık.
Ben şunları kıracağım.
Ben önce etini kavuruyorum. Ondan sonra soğanın biberini koyuyorum. En sona domatesini koyuyorum. Ben böyle yapıyorum. Önce bazıları soğanını önce kavurduğu için biberini o ölüyor içinde. Yani ölüyor derken kayboluyor. Kaybolduğu için
Ya ben şunları kıracağım sana.
kaybolduğu için o zaman güzel olmuyor. Şöyle önce eti pişirince sonra soğanla domatesini koyunca o zaman zelleti daha bir başka oluyor. Sizler de böyle farklı deneyebilirsiniz. Arkadaşlar.
Bakın kaçtığın yanardı. Kaçtığın yok.
Akşamın güneş batımı da hava bulutlu, çok soğuk bugün hava. Hava soğuk olduğu için kaynanamı da üstünü şalladık üşümesin diye. Bizim burası tarlalık olduğu için her taraf taş. Toprak, o karşı görünen de ablamın evi, büyük ablamın evi. Burası komşumun evi. Arka tarafta burası bir bina yapmışlar ama ne yaptılar? Mandıra yapmışlar, onu da örtmemişler üstünü. Burası da Sefer abimin evi, büyük abimin evi. Etimiz cuzurdamaya başladı.
Ne dedin? Ha, Muhammed'e mi diyor? Geleli bir hafta, bir buçuk hafta oldu. Daha ilk defa saç tava yapıyorum. Ben seviyorum burada ateşte közde pişireyince saç tavayı. Zelleti daha bir güzel oluyor. İşte kısmet bugüneymiş. Kaynanamı bekliyormuş demek ki. O gelmeye gelince yapalım diye. İşte onun da düzeni yok arkadaşlar. Ama pek yiyip içemiyor. İçerisi bulanıyor. İstifar ediyor. Affedersiniz. Etlerimiz güzel pişiyor arkadaşlar. Ocağımızın altı da çok güzel yanıyor. Keşke bir mısır alaydık. Mısır da patlatırdık ha. Evet arkadaşlar, şimdi soğanını, biberini koydum. Ete et kavruldu. Unutmuşum. Kusura bakmayın yani. Etin kavurduğum tarafını çekmeyi unutmuşum. İşte et böyle kavruldu. Et çok güzel oldu. Şimdi işte soğanını, biberini koydum. Böyle güzelce kavuracağım. Karıştıracağım yani. Altı da böyle kütükle yanıyor. Kütük ateşiyle. Mısır da olsaydı çok güzel olurdu ha. Mısır da unutmuşum bir gün almaya. Aksaray'dan kaynanam diyalize götürmüştük. Oradan pazara uğradık. Geri dönüşte al alalım dedim ama yine unutmuşum bir kez de. Neyse inşallah bir dahaki sefere. Ben bu şeyimi bir karıştırayım. Şunu şöyle.
Yok.
Altı çok mu yanmaya başladı?
Yo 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 az az.
Hı?
Kos kos yanıyor. Sen karıştır.
Ağzını kapatmamız lazım bunun.
Hangi ağzını?
Üstünü.
Neyini kapatacak?
Öbür küçük sacımız nerede? O da mı orada?
Hangi sacımız?
Küçük sacımız vardı ya.
Ee, orada. Orada da kim getirecek? Muhammed'e söylemen lazım.
Tamam, tamam.
Ha, kedi geldi bak. Biraz da onun hakkını ver.
Tamam, kapat.
Kapadın mı?
Hı hı. Evet arkadaşlar, domatesimiz, biberimiz de pişti. Şimdi domatesini koyuyoruz. Hadi koy hadi. Domatesini döküyoruz.
Alo.
Koy. Dök. Karıştır.
Ha, sen karıştır lan.
Karıştır karıştır. Tuzu da gitti.
Bilmiyorum da vallahi. Ben biraz durdurdum ya, o da pişmeye başladı. Yanmasın diye.
Tamam, kendini bir altına.
Altını bir parlayayım ben bir ateşine. Biber salçası. Çok koymayacağım biber salçasını. Sevmiyorum. Salçalı kendi rengiyle daha bir güzel oluyor. Duman da gözüme gitti.
Öyle de size bir şey yok.
Daha pişmedi daha. Bekle bakalım. Rengi de çok güzel oldu. Ay. Kusura bakmayın, hakkınızı helal edin. Canı çeken de olursa da
Buyursun gelsin.
buyursun gelsin. Kapımız açık. Pişti pişti, çok güzel oldu. Arkadaşlar saç tavamız pişti. Biz yemeğe geçtik. Hadi bakalım bir soğum yap bakalım da kaynana görelim.
Tam senin içi diye su olmuş Allah.
Hadi bakalım beğeneceğimi gelinin yemeğini.
Bir bak bakalım tadına.
Pidem belli yemeği yok.
Hadi bismillah. Üfte. Üfte. Bulunur.
Satar hava.
Saç tavamız çok güzel oldu.
Aslan kalsın.
Bizlere afiyet olsun. Bir daha videomuza görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.